Trafikte kural tanımazlık yine ilginç görüntülere neden oldu. Arayola trafikte bekleyenlerin önüne geçerek girmek isteyen sürücü kendisine yol verilmedi diye öfkeden deli, deliye döndü. Yaptığına tepki gösteren sürücüye önce tekme ve yumruklarla sonra da bagajından çıkarttığı scooterla saldırdı.
Yol vermedi diye arabasından inip tekmeledi. Yetmedi, bagajdan çıkardığı skuterla saldırdı. Trafikte öfkenin kabına sığmadığı bu anlar Bursa'da kayda geçti.
Bakın bir tane daha geldi. Hepsinin plakasını çekiyorum.
Ana yoldan ara yola geçmek isteyen sürücü beklemek yerine en öne geçmeye çalışınca hamile olduğu iddia edilen sürücü ona izin vermedi.
Biz boşuna bekliyoruz çünkü salaz. Salaz.
Tansiyonu yükselten de bu oldu. Öfkeden deliye dönen sürücü arabasından indi, kendisine kornayla tepki gösteren sürücünün arabasına saldırdı. Tekme ve yumruklar yetmedi ona. Arabasına gitti, bagajdan çıkardığı çocuk skuterıyla döndü bir kez daha. Tekmeli yumruklu skuterlı saldırıyı bu vatandaş sonlandırdı. Öfkeli sürücüyü zorla da olsa arabasına bindirdi. Kavga da bu görüntülerle son bulmuş oldu.
Hepsinin plakasını çekiyorum.